Arkadaşlar bugün Deneyap sınavına gideceğim. Kahvaltımı yaptım. Şimdi saçımı tarayacağım. Saçım şu an darmadağınık. Bir tane şurada örgüm var, onu açacağım. Şimdi darmadağınık. Saçımı tarayacağım. Sonra uçlarını saç fırçasıyla düzelteceğim. Deneyap yolcularım.
Merhaba, Deneyap'a gidiyoruz.
Evet, bunlar ben 3 saat Deneyap'ta duracağım. 3 saat Deneyap'ta.
Merhaba, Deneyap'a gidiyoruz. Ama ben gitmeyeceğim yani. Ben annemle dolaşacağım.
Bunlar bensiz 3 saat dolaşacaklar şu şahıslar, bu iki şahıslar.
Biz.
Ama ben 3 saat uygulama sınavında ne yapacağımı daha belirlemiş değilim. Şöyle giydim, pantolonla bir üstlük giydim.
Ben de görüyorsunuz. Ben elbise gördüm.
Çantamı aldım. Safiş elbise giydim. Ve penguenli çanta.
Ay.
Ben daha üstümü giyinmedim.
Bu burada üstü çok yok, o yüzden bu evden alacak üstünü.
Evet, ben evden giyeceğim. Ama altım doğru bilgi. Alttan bunu giyiyorum.
Altını değiştirmeyecek. Ben saçımı at kuyruğu yaptım. Ayşegül de at kuyruğu.
Lütfen bir ara giydim vardı ya hani siyah bir tane üstlük.
Ben daha saçımı yapmadım.
Hatırlamıyorum. Saçlar saçını yapmadı. İki kulak örgü yapacak.
Şey ya. Siyah neydi? Nasıl? Giyeceğim şey şöyle siyah şuraya kadar falan kolu vardı ya hani bir ara giymiştim.
Hatırlamıyorum. Neyse bakarız.
Size çarşıya gelirken.
Deneyap'a gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar maskeme bakın.
Evet. Ütüred maskesini bile. Gençlik merkezine geçiyoruz. Buranın yolunu kapatmışlar. O yüzden biz de şuradaki yaya yolunu kullanacağız. Giriş belgem ve nüfus cüzdanım yanımda. Onlarla gireceğim. Merkezinde bizim yine karatede olduğumuz yer olacak. Orada sınav A bölümü diyor. Çok amaçlı spor salonunda biz de karate yapıyorduk. Zaten karate orada oluyordu. Yine karatenin olduğu yerde. Evet, yazıyor şeyin girişinde. Biz de Deneyap sınavına hoş geldiniz diye. Balonlarla süslemişler buraları. Göstereceğim şimdi, geçeyim de şurada, buradan gözükmüyor çünkü. Buradan gözükmüyor çünkü. Böyle süslemişler. Yine onun şeyinden gireceğiz. Yan kapısından değil de direkt şeyden gireceğiz. Daha sınav başlamadı. 1.30'da mı ne başlıyor? Saat daha 12 falan.
Karate açılmış.
Karate açılmadı Safiş'cim. Orası şey. Biz orada sınav olacağız. Karatenin orada. Karatenin olduğu yerde sınav olacağız. Ay boğuldum, çok sıcak var. Gözlüğümü de almadım çıkarken. O da bir aklım gitti orada.
İşte burası böyle olmuş da o ne ya? Bir sürü şey takmışlar. Balonlarla niye süslemişler? Sınav alt tarafı. Uygulama sınavı yani. Bu kadar abartacak bir şey yok. Safiş buraya gel. Buraları böyle süslemişler. Niyeyse artık. Hiç gerek yok bence. Şu ne, ben onu anlamadım. Eldiven verirlerse eldiven alacağım çünkü sadece maskeyle yapamam. Uygulama sınavı sonuçta. Hiçbir şey almıyorlar ya herhalde. Ne verecekler acaba, çok merak ediyorum ben. Ellerimi falan dezenfektanlayacağım.
Senin fotoğraf çekmene gerek yok.
Herhalde. Buraların ne işe yaradığını ben anladım. Burada daha sınav başlamadığı için buralarda bekleyeceğiz. Öyle diyorlar. Sınav bilmiyorum, bakmam lazım. Kaçta başlayacak? Ya 1'de ya da 1.30'da başlayacak işte, öyle bir şey sınav.
Bir de. Burası serin.
Burası serin anne, gelin buraya. Bakayım sınav tam 1'de.
Nasıl oturacağız tutmadan?
Tam 1'de sınav. Karşıya geçeceğim, burası serin değil.
Buçukta ama içeri alacaklarmış.
Buçukta içeri alacaklarmış, öyle dedi. Şöyle göstereyim. Böyle bir yerde olacak herhalde. Sınav. Dağcılıktaymış. Dağcılık şeyi neymiş sınav? Dağcılık kursunun orada. Şimdi masadayım ki.
Eşyalarınızı önünüze koymuşlar zaten.
Masa no... Evet.
37.
37. Ayşegül benden iyi biliyor masa sıralarımı falan. Her şeyimi benden iyi biliyor.
Ben bakmıştım çünkü. Ya sen bakarken arabada görmüştüm.
37. masa neresi oluyor? En sonlarda bir yerde oturacağım yani, öyle bir şey.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Efsa'yı deneye bırakmış bir şekilde parkta oturuyoruz.
Ya
Annemler bize yemek almaya gitti. Onlar geldiği zaman yemek yiyeceğiz.
yiyeceğiz.
Gerçekten çok sinir olacaksın. Sahilde bayağı bir yürüdük. Parkta oynadık. Hem de Sinevizyon'un oradaki parkta. Şimdi de yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar şu anda Efsa'nın ne yaptığına bakmaya gidiyoruz. Babamı bekliyoruz. Arabayla gideceğiz. Oraya gidince zaten ben size gösteririm.
Birazdan gelebilir babası.
Geliyor dedi ama yani daha gelmedi.
Yani.
Babamı bekliyoruz artık. Geldi, şu anda araba biniyoruz ve Efsa'nın yanına gidiyoruz. Şu anda Efsa'yı görüyoruz şurada. Daha projesini yapıyor şuradaki bu arada. Şöyle yakınlaştırma yaptım. Daha çok çıkmıyor. Kule gibi bir şey yapıyorlar sanırım.
Ama hala daha devam. Evet. Arkadaşlar şu anda Efsun'un olduğu yerdeyiz. Ben size birazcık kısa bir video olarak çektim. Efsun şu anda jürinin yanında konuşuyor. Konuları bu arada depremmiş. Depreme dayanık ev yapmaya çalışacak. Sarsıntı vereceklermiş. Eğer sarsıntı dayanırsa Deneyap'ın şeyine gidebileceklermiş. Ama kazanamazsa sınav kazanamayacakmış. Artık bakacağız. Bir daha çekerim ben videosunu yani. Şu anda videosu. Yıkılmamış. Yıkılmamış evi.
Oo, yıkılmamış.
Evi şu anda yıkılmadığını görüyoruz.
Oley, oley, aldık parayı.
Geliyor. Yapmış. Yıkılmadı. Daha gelmedi. Safo sus be. Gel bu tarafa. Ha gel. Yıkılmadı mı?
Yıkılmadı.
Gel.
<laughs> Yıkılmadı.
<laughs>
Ben Deneyap sınavı oldum. Az önce Ayşegül çekti videosunu. Yıkılmadı. Ev yaptık. Depreme dayanıklı ev yaptık. Şu an mescitteyiz. Öyle yıkıldık beraber. Sırf kılmadı sadece işte öyle düşün. Annem kılmış. Şeyde, dönercide. Bana döner almışlar. Yiyeceğim döner. Yedim biraz aslında. Arabada yiyemedim midem bulandı. Şimdi çoraplarımı giyiyorum. Acayip yoruldum. Sağ ayağımın serçe parmağı öyle çok ağırdı ki sanki her şeyinde bir şey batıyor oraya. Ama yara olmuş herhalde. Öyle bir şey. Şu an işte Deneyap bitti. Rize'deyiz. Markete, adres markete uğrayıp geçeceğiz eve. Öyle bir şey yani. Zaten çekeceğim video. Eğer izlerseniz çok mutlu olurum. Burada oradan bunu verdiler. Uygulama projesi Deneyap. Yıkılmadı. Üstüne iki tane dikdörtgen metal koydular. Yine yıkılmadı. Herhalde geçtim sınavı. Öyle bir şey. Herhalde geçtim hala. Allah'ım. Herhalde Deneyap sınavlarına gidebileceğim. Şeyle, kurslarına. Maskemizi takıyoruz. Zorunlu olan. Ay ters taktım. Şu an işte mescitten çıkıyorum. Diğerleri çıkmış mı? Oo, bir ben kalmışım. Arabaya iniyorum. <laughs> Arabamız da burada bekliyor.
Tam geldik. Ben şu an aşırı yorgunum. Çıkarken bana bir tane Bilim Çocuk dergisi verdiler. Onunla beraber onu Ayşegül'le beraber çözüyoruz. Ayşegül'le beraber Bilim Çocuk dergisi çözüyoruz.
Düşeli.
Burada da şey var. Beşe Palamudu oyunu.
Bunu meş yapalım da içeride.
Beşe Palamudu'dan içeride.
Bir de diğer şey.
Ben aşırı yorgunum. Üstüme şöyle rahat bir şeyler giydim. Çünkü o zaman pantolon giymiştim. Pantolon beni çok sıktı. Marketten dondurma aldık. Dondurma yedik. In the cornetto. Benim araba da aşırı midem bulandı. Öyle oturdum. Marş teyzemlere gideceğim.
Daha entre gitmeyelim lütfen. Arkadaşlar iyi olmayalım.
Ay saçım kıvır kıvır. Örmüştüm saçımı şurası. Ne diyecektim? Ha, bu videom buraya kadardı. Deneyap vlog videom.
Efsane şunları şöyle koyalım.
Görüşürüz. Görüşürüz.